Herkese merhabalar. Mine Otaç ben. Remax Fly Tarabya ofisinde lüks konut uzmanı olarak 2 yıldır çalışmaktayım. Şu an yine içerisinde bulunduğum bir lüks konut. MesaMesaBosphorusÇengelköy projesi. Oturuma henüz yeni başlanmış bir proje. Bu daire içerisindeki 5+1 seçeneğimiz bizim için çok kıymetli. Neden kıymetli? Kalabalık bir aileyseniz oldukça kullanışlı odalara sahibiz. Yardımcı odasının içerisinde bile bir ebeveyn banyo seçeneğimiz var. Kullanılan malzeme kalitesinden biraz bahsedeyim hızlıca sizlere. Miele marka ankastre ürünlerimiz var. Duravit markalı banyo fayanslarımız var. Granit zemin mermerlerimiz ve ultra kalite parke zeminimiz var daire içerisinde. Üstelik de akıllı sistem bir daire içerisindeyiz. Genel olarak sitedeki sosyal olanaklardan bahsettiğimde de kapalı bir yüzme havuzumuz, fitness salonumuz, çocuk oyun parkımız, bir saunamız gibi birçok sosyal seçeneğimiz de sizleri bekliyor. Sevgili danışanlarım ve müşterilerim, acele eden bu dairenin ilk oturan kişisi ve ailesi olacak. Tüm detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler.